Evet, bir kez daha merhaba. Sayın Asım Vehbi konuğumuz, Girne Amerikan Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Mütevelli Heyeti Başkan Yardımcısı. Doğru söyledim değil mi? Şimdi geldik yardımcı doçent doktor, doçent doktor.
İlişkiler Kurulu Başkan Yardımcısı. Yardımcı doçent doktor.
Bir yerde doçent okudum geçen gün. Dedik Asım Vehbi bize sormadan nasıl doçent oldu?
Yok, hayır, herhalde karıştırılıyor. Ee...
Yani bilin arada bir dağıtırım bunlardan da.
<laughs>
Neyse. Ee, hoş, evet, hoş geldiniz.
Soracağız günü geldiğinde. Hoş bulduk, teşekkürler, günaydın.
Günaydın. <laughs> Günaydın. Ee, önce üniversiteyi konuşalım. İnşaatlar, inşaatlar vardı. Tamamlandı. Yeni döneme.
Memnuniyetle tabii ki. Aşağı yukarı aslında tam olarak bayramdan sonraki süreçte hazır olacağız.
Evet.
Zaten e, eğitimde bayramdan sonra e, tam olarak başlamış olacak.
Evet.
Bu yıl on üç bine yakın bir sayıya ulaştı Girne Amerikan Üniversitesi. Geçtiğimiz yılı on bin yedi yüz elli ile kapamıştık.
Evet.
E, yedi yüz kadar mezun verdik. üç yüz dört yüz kadar geri dönmeyecek öğrencimiz var gibi görünüyor.
Hı hı.
Bunun üzerine üç bine yakın yeni kayıt aldık.
Evet.
on iki bin yedi yüz, on iki bin sekiz yüz.
Nerelidir daha fazla bu üç bine yakın kayıt? Yani daha fazla Afrikalıdır gibi duruyor.
Yani hayır, Türkiye'dendir yine en fazla, en büyük grup Türkiye'dendir.
Evet. Demek ki ilgi azalmadı. Yani hani sürekli bunun ters propagandasını yaparlar. Ben sizi izledim Türkiye'deki bir televizyon kanalında da.
Hı hı.
Yani azalmadığını ısrarla vurguluyorsunuz ama
Yok hayır, azalmadı. Bu yıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, Türkiye'den kazanıp, şimdi o kazananların hepsi kayda dönüşmüyor. Ama L Y S sınavında e, K K T C'deki üniversiteleri kazanan öğrenci sayısı rekor oldu. Kimse bunu aslında çok fazla fark etmedi.
hiç kimse fark etmez.
Geçen yıl zaten e, rekor gibiydi. yedi bin öğrenci kazanmıştı bizi.
Oo.
Bu yıl sekiz bin öğrenci kazandı. Ada genelini konuşuyorum.
Evet.
Bu ilk basamak. Yani L Y S'nin e, ilk şeyi. Bunun ek kontenjanı var.
Evet.
Sonra dikey geçiş sınavı, onun ek kontenjanı var. Özel yetenek sınavları var. Yani yedi binden sekiz bine yükseliş yüzde on üç, yüzde on dört bir artıştır aslında.
Evet.
Bu Türkiye'den gelen öğrenci sayısında.
Evet.
Bir de yabancılar var tabii ki.
Bu sene tıp fakültemizde eğitime başlayacak mı? O konudaki girişimler?
Şimdi biz tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi ve eczacılık fakültesi için girişimlerimizi yaptık.
Evet.
Ee, hazırlıklarımızı yapacağız. Biz elimizden geleni yapacağız önümüzdeki Eylül'e öğrenci almak için. Ama bu çok kolay olmayacak gibi görünüyor.
Evet.
Eğer yetiştiremezsek bir sonraki yıla kalacak. Ama biz bu yıl için hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. Şöyle bir e, yaklaşım var orada. Aslında e, hastane için iki yıllık bir süre veriyorlar. İlk iki yıl hastane olmadan olabiliyor. Ama e, tüm laboratuvarları gelip göreceğim diyor YÖK. Son başvurunu da Mart'ta yap. E, biz şimdi Ekim'e giriyoruz.
Evet.
E, yani çok kısa bir zaman süreci var o başvuru ile ilgili.
Evet, yani bu kısa sürede laboratuvarları yapmak oldukça.
İşte yetiştirebilirsek, inşaat süreçlerini de bilirsiniz biz de, yetiştirebilirsek bu yıl, değilse bir sonraki yıl.
Evet, kolay değil. Evet, ama bir de dentist, e, İstanbul, ha Dent İstanbul, Dentist İstanbul, Dent İstanbul.
Dent İstanbul.
E, çok güzel bir bina var Girne'nin girişinde.
Evet.
Onun üzerinde şeyi görürüm hep.
Gavident İstanbul.
Evet, o bina
O binayı biz e, bir diş hastanesi olarak e, uzun vadeli kiramıza aldık.
ha,
E, İstanbul'da başlayan ama Türkiye'de yayılan e, Dent İstanbul isimli diş hastaneleriyle e, işbirliği içerisinde e, bir diş hastanesi orada olacak.
evet.
yedi yirmi dört hizmet veren, tüm dilleri konuşabilen e, personeliyle e, ve A'dan Z'ye diş ile ilgili her türlü e, çalışmayı, her türlü müdahaleyi yapabilecek bir diş hastanesi.
Bir özel hastane olacak yani.
Özel bir diş hastanesi olacak.
Özel bir hastane. Onun üniversitenin eğitimiyle alakası yok tabii ki.
Onun afiliyasyonunda diş hekimliği fakültemizi oluşturacağız.
Evet.
Oradaki laboratuvarlar, üniteler, hocalarla evet. birlikte diş hekimliği fakültesi oluşacak.
Evet. Sevgili Asım Vehbi, şey, e, bizim Lefke'de, Güzelyurt'ta çok ciddi bir tartışma var. Lefke'de bir tane Cengiz Topel Hastanesi var, Yeşilyurt'ta. İşte Güzelyurt'ta bir ikincisi yapılacak. Bunun kavgası devam ediyor. Devlet yapsın mı, yapmasın mı, şu mu, bu mu ama e, yani Lefkoşa'da e, Yakın Doğu Üniversitesi'nin muhteşem bir hastanesi var. Sizin bu girişiminiz var. Dent İstanbul'la ilgili. Sonra hastane girişimi de olacak mı?
Hastane inşaatı, evet. De yok, zaten o süreç devam ediyor.
Tabii ki o başladı. Ee, yani çok değerli bir profesör hocamız, Kıbrıslı Ferhat hocamız burada.
Kurucu dekan olarak göreve başladı.
Kurucu dekan olarak görev yapıyor. Yani bir takım şeyler hep özelden insanların hizmetine sunuluyor. Ama bir diğer tarafta Güzelyurt'ta vatandaş birbirine girmiş durumda. Devletten ve bizim de aciz bir devletimiz var. Düşünün ki e, hükümet kendine bağlı olması gereken güvenlik kuvvetleri komutanına gidiyor ve diyor ki alın görevden diyor şeyi, Pervin Hanım'ı da e, damadı çek sahtelemekten sanıktır, şeydir veya aranır.
Maalesef.
Şimdi böyle bir devlet yapısının içinde bazı sade vatandaşların aklına şu gelir. Ya bütün devleti özelleştirelim acaba?
<laughs> Kökten çözüm.
Ha, yani ihaleye, ihaleye çıkacaksın, ihaleye çıkacaksın.
Yani okullar olmazsa Eğitim Bakanı da olmasın gibi.
Yani Eğitim Bakanlığı'na bakın. Gerçekten bugün Eğitim Bakanlığı'na bakın. Ben çok özür dileyerek bir şey söylemek isterim. Bugün bir yazı yazdım. Ben çocuklarımın gittiği English School'u bilirim ve hayatımda ilk defa da bir başka ikinci okula gittim. Levent'e gittim dün. Adını söylemekten Hı hı. çekinmem yani. Hiç umurumda da değil. Ee, Ve gerçekten yıkılan umutlarım yeşerdi ya. Orada gördüğüm üniformacıklar, çocuklar. E, tabii sendikacılar kızar, der ki devlet onun için e, bu memleketi mahvetti ki özel okullar gelişsin diye. Ama hayır, öyle bir şey yok. Özel okul yatırım yapıyor.
Şimdi
Devlet yapamıyor. <laughs> Sendikacıyla kavga eder. Sendikacı öğretmenle bir taraftan. Yani nasıl düzelecek bu işler?
şimdi hiç kimsenin anlamak istemediği bir gerçek var. Aslında dünyanın hiçbir yerinde hiçbir icraatın, hiçbir fiiliyatın bedelsiz olma olasılığı yoktur. Yani bunu devlet verir, özel verir, her şeyin bir bedeli vardır.
Evet. Evet, muhakkak.
Eğer devlet birilerine ücretsiz bir hizmet sunuyorsa bir şekilde bir başkalarından onun bedelini alıyordur. Ha bizde biraz farklı yapılar var, işte Türkiye e, bazen katkı koyar şu bu falan ama onun da e, açıklamaları, gerekçeleri vardır. Şimdi Türkiye'de bu iş nasıl çözüldü? Amerika'ya falan da gitmeye gerek yok. Sağlıkla ilgili Türkiye'de bu nasıl çözüldü?
Evet.
Çok yakından bakmak lazım. Devlet oturdu, dedi ki ben artık daha fazla hastane yapmayacağım, daha fazla hastane üzerinde ısrar etmeyeceğim. İşte bir S G K, işte bir S S K benzer kurumlar var.
Hı.
Vatandaşım bunlar kanalıyla özelden hizmet alacak.
Alacak.
Onun dışında da mali olanağı olan da istediği özel yerden gidip hizmet alacak. Zaten artık bir sağlık sigortası sistemi var dünyada gelişen.
Evet.
Bunlar üzerine bir sistem. Şimdi biz hala daha devlet daha yatırım yapsın, devlet daha e, sanki şimdi bin dokuz yüz yetmiş dörtten bugüne baktığımızda devlet herhangi bir e, kamu kuruluşunu, affedersiniz, mamur etmiş bizim Kıbrıslı e, tabiriyle.
Evet.
Yani gerçekten e, yönetemedik, e, yönetemedik.
Yok öyle bir şey. Hiç mamuriyet yok, hiçbir şey yok.
İşte en e, küçük örnek, şimdi en yeni örnek, e, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeki rektör e, krizi. Yani her yerde politikanın girdiği, her yerde sıkıntılar ve aksilikler var. Dolayısıyla artık hizmeti özelden almak ama bunu düzenleyerek, düzenleyerek olanağı olmayan halkın da bu hizmetten faydalanabilmesini devlet kanalıyla yaratmak.
Evet.
Yani dünyada yeni ekonomik model bunun üzerine kurulmuştur. Bunu e, Sayın Genel Sekreteri C T P'nin mesela geçtiğimiz günlerde parti şeyimize aykırıdır özelleştirme dedi.
Evet.
E yani bence artık bugünün düzeninde böyle bir tüzük güncel değildir. Yani update olması lazım. Ee, özelleştirme bugün artık ekonomik hayatın bir parçasıdır ama özelleştirmeyle birilerine peşkeş çekme arasında büyük bir fark var. Bunun altını çizmek lazım.
Ha, ona dikkat et. O ayrı bir şey.
Yani bir şeyleri özelleştirirken gerçekten halkın, kamunun, insanların faydasına olabilecek, gerçekten yatırım yapıp iyi hizmet verebilecek ve bu hizmeti e, halka yayacak bir model oluşturmak lazım.
Ona dikkat etmek lazım. Evet. Bir, işin bir de şu tarafı var. Yani mesela ben ideolojik açıdan baktığım zaman devletin güçlü olmasını savunurum ve devlet yapsın.
Sosyal devlet ağırlıklı bir düşünce.
Ha, yani ona inanan bir insanım. Ama bu ülkeye baktığınız zaman Elektrik kurumuna bakarsınız. Geçen gün bir elektrik kurumu çalışanının kendi söyledi yani. Şu anda Lefkoşa merkez binada altmış tane çalışan var. Bir tek kalemi kaldırıp masanın üzerinden bir yere koymuyor ve her ay maaşını alıyor.
Ne kadar güzel.
Çalışmıyor. Bunu özel sektörde mümkün değil. Yani Girne Amerikan Üniversitesi'nde böyle bir bir şey olmaz.
Mümkün değil.
Ya da Kıbrıs Gazetesi'nde böyle bir bir şey olmaz. Ya da ne bileyim bilmem ne inşaat şirketinde çalışmayan bir insan yapamaz böyle bir bir şey. E şimdi eğitime sektöre baktığınız zaman eğitim sektörüne de özel okullarda öğretmenlerin yirmi dört saat, otuz saat, otuz beş saat dersleri var.
E yerine göre yani otuzu bulmaz tahmin ederim ama ama bir denge var yani orada.
Ha belki daha fazladır. Ama ona göre bir bir şey var. E şimdi şimdi bizde bin altı yüz öğrencisi olan bir lisenin öğrenci sayısı düşüyor beş yüze. Öğretmen sayısı aynı kalıyor. Çünkü yasalar var ve sendika var diyorlar. Öğretmenlerin haftalık ders saatleri de bazılarında dört saat aynı.
Evet. Şimdi tabii e,
Şimdi ben sendikayı ya da birini suçlamıyorum ama burada suçlu olan devlettir. Devlet suçludur. Demek ki niçin devlet suçludur? Yani siz kendi üniversitenize bakın. Eğer bir suç, bir hata varsa kimdir sorumlu? Yöneticilerdir.
dünyanın her yerinde hataların bedeli de ödenir.
Yönetici.
Bizde ödenmiyor.
Bitti.
Bizde esas büyük sorun budur.
Ha biz devlette ödenmiyor.
Devlette, ama bizde şimdi baktığınız zaman yapıya, nüfusa bakın, devletten çıkan çeklere bakın.
Devlette ödenmiyor. Evet. Evet.
Her şey devlette dönüyor.
Bir mesela size soru sorayım. Sanayi Holding batırıldı.
Evet.
Birinin yargılandığını duydunuz mu?
Hayır.
Eti gitti. Yargılandı mı biri?
Hayır. Hiçbirini.
Siproex bitti, battı, mahvoldu.
Turizm işletmeleri zamanında.
Turizm işletmeleri mahvoldu. Ee, hiçbir şeyimiz kalmadı devletin elinde. Kıbrıs Türk Hava Yolları ile ilgili bir şey duydunuz mu?
Yani asıl en büyük, en sıcak şeylerden birisi, konulardan birisi.
Kapattılar. Yok hepsi bitti ya. İşte sakın dokunmayın. Ama polis de damat çek kullanır. Alın görevden müdürü. E yani bu film tiyatro olmaz böyle bir şey. Nereye gidecek böyle? Nereye kadar gidecek böyle yani? Sonra da utanmadan Rumlarla eşit olmak isterik.
Yani
Yani ben, ben ona yanarım. Yani McDonald's'la kurdum bir tane kebapçık limliydi de öyle tarlacığın kenarında. Bir de mangal buldum. Üstünde şiş çeviririm ve derim ki gelsin bura McDonald's'ın patronu yüzde elli yüzde elli e, ortak olacak. Bir daha halamdan geçilmez ha. Orada ikide birde de çok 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 affedersiniz. Oramı buramı karıştırırım. Hijyen de yok. Yere tükürürüm. Tuvalet yok. Arkaya döner işerim. Ve gelsin McDonald's'ın müdürü de ortak olacağım. E ya ayıptır artık ya.
e şimdi tabii e, bu şartlarda çok zordur. Yani bu e, hakikaten Kıbrıs konusu e, bu şartlarda çok zordur.
E yani.
Biz e, yıllardır hep bunu söyledik. Önce kendi ödevimizi yapmamız lazım. Kendi bahçemizi temizlememiz lazım ki o hakları arayalım.
Evet.
Yani burada maalesef ben e, gittikçe görüyorum, işte iki bin altı iki bin sekiz sürecinde hükümette de e, bulundum. Öncesi sonrası hep özel sektörde çalıştık. E, çok yakından görebiliyorum ki birçok noktada gelişmeler var ama birçok noktada da e, sıkıntılar var. Bu sıkıntılar için el birliği, işbirliği yapamıyoruz. Benim gördüğüm en büyük konu, sorun burada aslında.
En büyük, en büyük nokta. Mesela elektriği nasıl yorumlarsınız şu anda, bizdeki elektriği? Pergama'dan alıyor Beyarmudulular yıllardır. En ufak bir sorun yaşamadılar. Bir hafta bağlandı bizimkiler. Adamlar perişan oldu. Bütün gazeteler onlara yazar. Lütfen bizi geri iade edin.
E şimdi e,
Yani bunu, bu utanç değil midir?
utançtır. Tabii ki utançtır. Üstelik yani aşağı yukarı tekel bir e, Kıptek var ortada.
Evet.
Yani tamam bir Aksa gerçeği var diğer tarafta ama e, bir kere verilen hizmet yeterli değildir. Verilen hizmet dışında yatırım yapamıyor Kıptek kendi içerisinde. Yani çalışan dostlarımız, arkadaşlarımız söylüyor.
Evet.
Sürdürülebilir olması için hizmetin veya artan ihtiyaca göre daha fazla e, hizmet verebilmesi için yatırımlar yapılması lazım. Bunlar istendiği gibi yapılamıyor. E, çalışanların verimi, verimsizliği büyük bir e, tartışma konusu, sıkıntı konusu.
Sıkıntı.
Ama bunlarla ilgili e, başını yoran, kafasını yoran, uğraşan, ilgilenen birileri yok. İşte bir ihale gündeme geldiği zaman ortalık biraz kaynadı. O ihale nasıl olacaktı, kim alacaktı, verildiydi, verilmediydi. Ama onun dışında gerçek anlamda kurumun sorunlarını çözmek, yani eğer cevap kurumu devam ettirmekse o zaman iyileştirip bir verimli hale getirip onu devam ettireceksiniz. Değilse özelleştirmenin modelini, şeklini düşüneceksiniz.
Yazık.
İkisinin dışında bir çözüm yok yani.
Evet. Ee, Eğitim Bakanlığı'nın şu andaki yani atanıyor, atanamıyor durumu falan üniversitelerimizi ne kadar bağlar bu iş?
Yani şimdi bizde çok enteresan bir model var. Yani e, sizin <laughs> şimdi sizin biraz evvel verdiğiniz örneklerden çok fazla farklı olmayan bir model var.
Evet.
Üniversitelerle aslında Eğitim Bakanlığı'nın yeni açılacak bir programa Eğitim Bakanlığı'nın ön izin vermesi dışında hemen hemen hiçbir ilişkisi yoktur bizim ülkemizde.
Evet.
Dolayısıyla direkt olarak Eğitim Bakanı varmış yokmuş, kim olmuş aslında çok fazla direkt olarak üniversiteleri etkilemiyor. Sadece bu yeni program açılışında onay verme dışında. YÖDAK biraz özerk gibi e, duruyor.
Evet, duruyor.
Onun da ayrı sorunları, problemleri, sıkıntıları var. Ama günün sonunda üniversiteler bugüne kadar, e, dün bir toplantıya katıldık. Orada da e, konuşuldu. Yani üniversiteler bu ülkede bütün gerçeklere ve zorluklara rağmen bir mucize şeklinde bugün bu noktaya geldi. Bundan sonra devam ederse inşallah planlar, programlar koordine ederiz de mucizeye bırakmayız işi. Ama üniversiteleri direkt olarak etkileyen bir şey yok. Çünkü üniversitelere yönelik bir politika yok ülkemizde.
Evet. Ee, Doğu Akdeniz'le ilgili bir yorum alabilir miyim? Mesela şimdi şöyle bir olay var. Ben diyorum ki takır takır işleyen bir e, Doğu Akdeniz Üniversitesi var.
Ee, şimdi rektör köylümüzdür. Biri diyecek şimdi sen rektörü savunun. Gerçekten çok sevdiğim, çok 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 değer verdiğim bir abimdir. Ama beni ilgilendirmez rektörün kim olduğu ya da olmadığı. E şimdi Doğu Akdeniz'e baktığında sorun yokmuş gibi görünüyor.
Toparlanmış görünüyor.
Ya şu anda sorun yaratıyorsunuz siz ya. Yani bunu bir evlilik olarak düşünün. Bir evlilik olarak düşünün. Sanki gece evde karı koca yatırken alırsınız elinizle bir tane adam getirirsiniz, kadının üstüne korsunuz ve adamı uyandırırsınız. Bak da karının üstünde bir adam var.
Huzuru bozmak için.
Ya hayır, öldürecek de kendini.
Şimdi tabii birkaç boyutlu bakmak lazım bence Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeki olaya nasıl bakmak lazım?
Evet.
Bir kere birincisi karar vermek lazım. Daha önce programınızda da ben bunları söyledim. Ülkemizde üç çeşit üniversite var. Özel üniversite, devlet vakıf ve vakıf üniversiteleri, bir de Türkiye'den kampüs açan üniversiteler ve hepsine ayrıcalıklı muamele ediliyor.
Evet.
Bir kere şimdi politikacılar diyor ki Doğu Akdeniz Üniversitesi istediğinde devletim ben der. Bunun avantajlarını yaşar. Ben bütçesini de sübvansiye ederim, katkı da yaparım, yardım da yaparım, hibe de yaparım. Karşılığını istiyorum, rektörü ben atayacağım, orası çiftliğim olacak. Şimdi bir kere bunların kararı verilmesi lazım ülkemizde.
Evet.
Hiçbir üniversite hiçbir şekilde siyasi pozisyona bağlı olmaması lazım. Değişen hükümetle mütevelli heyetler, rektörler değişmemesi lazım. Bunun çözülmesi lazım. Bu yapılırken üniversiteler farklı statülerde, kategorilerde olabilirler ama hepsi aynı ücretle, aynı hizmeti veriyorsa aşağı yukarı, hepsinin devlet nezdinden yararlandığı olanaklar ve imkanlar da eşit olmalı. O eşitlik sağlanabilirse hiç kimse Doğu Akdeniz'i çiftliği gibi görmez.
Görmez.
O zaman bu sorun kökten çözülmüş olur. Değilse siz devletten bekleyecekseniz, devleti yönetenler de, hükümet edenler de yarın diyecek ki söylediğim şeyleri yapmadın, ben de seni gönderirim, öbürünü getiririm. Gerçek bu.
Öyle diyorlar şu anda da olay o zaten. Yani söylediğimi yapmadın.
Gerçek bu.
Ne isterse olsun ben seni görevden alıyorum.
Gerçekleri söylemezsek sorunları çözemeyiz. Kimse parmağının arkasına saklanmayacak.
Ama söylemiyoruz. Yani gizliyoruz, kapatıyoruz.
Ben işte söyledim kendimce.
Cumhurbaşkanlığı yarışını nasıl görürsünüz? Nasıl bir değişiklik yaratacak size göre?
E yani tabii daha çok fazla şekillenmedi. Birkaç aday ortaya çıktı.
Evet.
C T P e, parti olarak adayını belirledi.
Adayını belirledi.
E, Sayın Akıncı tahmin ederim geçtiğimiz günlerde bir resepsiyonda sohbet ettik.
Evet.
Aday olduğunu söyledi.
Resmen söyledi o.
E, Derviş Bey düşünüyorum diyor, Kıbrıs sorununa odaklıyım dedi dün. <laughs> New York dönüşüydü galiba.
Yani Derviş Bey aday gibi duruyor.
Ama ben bana sorarsanız Derviş Bey de adaydır.
Evet.
E, tahmin ederim U B P ve D P'de e, Derviş Bey'e destek e, verecektir benim tahminim. Yani iki sağ parti de farklı bir e, aday çıkarmayacaktır.
U B P netleşti zaten.
U B P zaten net, e, D P'den de farklı yaklaşacağını düşünmüyorum.
Biraz o konuda sıkıntılar var zannedersem.
E ama yani aşılacak diye düşünürüm. E, dolayısıyla üç aday arasında yarışın geçeceği aşağı yukarı şekillendi.
Evet.
Şimdi sol ve daha çözümcü gibi görünen e, taraf bölünecekse burada biraz Derviş Bey ön plana çıkacak gibi düşünüyorum ben. E, tabii hepsi halkın takdiri ne olacak ama e, bizim ülkemizde Cumhurbaşkanlığı idari olarak semboliktir. Yani hükümet bir yasa geçirecek, Cumhurbaşkanı iade edecek, dokunmadan meclis geri gönderirse Cumhurbaşkanı onu imzalayacak. Onun dışında gerçek anlamda bir yaptırım yok ama hayatidir. Çünkü Kıbrıs sorununu biz hep Cumhurbaşkanı'na endeksledik bugüne kadar.
Evet, müzakereci pozisyon.
Müzakereci pozisyonuna. O boyuttan da bizim için Cumhurbaşkanlığı hayatidir. Artık halk ne takdir edecek bekleyip göreceğiz.
Evet.
Daha zaman var, zor bir soru.
Müzakerelerin e, gidişi, seyri, mesela üniversitelerde tartışılır mı bu konu?
Tabii ki zaman zaman tartışılır, konuşmacılar getiririz. Ee, özellikle geçtiğimiz dönem biz Girne Amerikan Üniversitesi'nde Kıbrıs konusunu üç dört farklı toplantıda e, işledik.
Evet.
İşte Türkiye'den e, parti temsilcileri geldi, e, milletvekilleri geldi. E, Kıbrıs konusuna e, mesai ayırmış insanlar geldi, farklı ülkelerden geldiler. E, belli başlı büyükelçilikleri davet ettik falan. Öğrencilerimizle kendi içimizde, misafirlerimizle tartıştık, tartışıyoruz ama ben Kıbrıs konusunun gidişatını yine biraz buzdolabına konmuş gibi görüyorum dünya üzerindeki konjonktürde.
Evet.
Bir ara bir ısınma oluyor gibiydi. Şimdi eğer bakacak olursak işte Birleşmiş Milletler'in atadığı Kıbrıs'tan sorumlu temsilci, yani işe sıfırdan başlıyor.
Evet.
Yani halbuki oraya daha tecrübeli, belli bir yerden gidecek, bu işi çözmeye hazır ve o gücü de olan bir temsilci atanabilirdi gibi düşünüyorum ben. Onun atanmaması bile aslında konunun birincil önem noktasından çıktığını gösterir bence uluslararası platformda.
Evet. Gerçi Türk tarafının sürekli şey var. Biz hazırız, biz hazırız, biz hazırız demesi var. Yani özellikle Türkiye'nin yeni Dışişleri Bakanı, yeni Başbakanı çok iddialı ama bir şey değiştirir mi size göre bunlar? Yoksa sadece taktik mi?
E tek tek taraflı hiçbir şey olmaz. Yani Kıbrıs sorununu bence Türklerle Yunanlılar veya Kıbrıslı Türklerle Kıbrıslı Rumlar da çözemez.
Evet.
Yani Kıbrıs sorunu bir bölge sorunudur.
Evet.
Dünya dengesi, dünyadaki güçler dengesine etki edecek bir sorundur.
Evet.
Dolayısıyla çok faktörlü, çok taraflı bir sorundur.
Bir kuruşluk benzin kullanmadan diyor. Geçen gün bir amca öyle dedi. Bir kuruşluk benzin kullanmadan dünyanın en büyük uçak gemisini kullanır İngilizler diyor. Şu anda bombalarlar.
Çok, çok doğru söyledi.
Çok doğru. Bir kuruşluk benzin kullanmaz diyor.
Çok doğru teşhis. Çok doğru teşhis.
<laughs> Personel de gerek yok.
Şimdi siz gelin de İngiliz olmadan hadi Kıbrıs sorununu çözün.
Yani mümkün değil. Hele şimdi tekrar uçaklar.
Ha nedir? Ortaya koyacağınız e, stratejiler, politikalar, fikirler, yeni açılımlar. Bu çok faktörlü, çok taraflı konuya insanları dahil edip ikna etme gayreti.
Evet.
İşte bunu yapacak bir cumhurbaşkanımız olmalı, bunu yapacak bir Türkiye kanadımız olmalı diye düşünüyorum ben.
Kafama bazı sorular takılır. Şimdi bir arkadaştan da geldi bir soru. Ee, aynı doğrultuda. Tekrar iç politikaya dönelim. Ee, hükümet hiçbir sorun yokmuş gibi devam eder. Ama hükümette olmayan iki, iki ko- koalisyon ortağı iki partinin genel sekreterleri sürekli savaş eder.
Genel sekreterler savaşıyor.
Nasıl yorumlarsınız bu işi?
E, e bir kere çok enteresandır orada. E, demek ki şu ortaya çıkar. Zaten bu Kıbrıs küçük yer, bunu insanlar bilir.
Evet.
Koalisyondaki iki partimiz de en azından ikiye bölünmüş durumdadır.
Evet.
Parti içi muhalefet, e, hükümet tarafındaki parti içi diğer kanada karşı e, silahlarını kullanıyor şu anda. Benim gördüğüm budur. Demek ki iki genel sekreter de parti içi muhalefeti temsil ediyorlar. Parti içinde o huzur, o uyum yoktur ki bunlar yapılıyor. Tabii biraz da birbirlerine karşı da işte bir tarafın genel sekreteri diğer tarafın bakanına evet. yüklenince o on tarafa saldırdı falan. Yani bir ahenk ve uyum olmadığını çok net görüyoruz. Hem iki iktidar partisinde de hem de hükümet içerisinde de bu net görünüyor.
Evet. Suyla ilgili sizin bakanlık döneminizde de bu tartışmalar vardı.
Evet.
Hala şimdiki Çevre Bakanı diyor ki ya diyor bizde o yetenek yok, o kabiliyet yok, yapamayız biz bu işi. Siz nasıl yorumlarsınız bunu?
Şimdi tabii yapamayız'a katılmam ama şuna katılırım. Bu suyun geleceği, ben iki bin sekizin Mart'ında bakanlıktan ayrıldığımda fizibilitenin son aşamasındaydı. O zaman Alarko şirketi fizibilite çalışmasını yapıyordu.
Evet.
Bundan üç dört ay sonra o fizibilite bitti. Tahmin ederim iki bin on gibi Türkiye Cumhuriyeti bu suyu getirme projesini gerçekleştireceğini açıkladı. Şimdi o günden
İşe yarar olduğuna karar verdiler.
evet, feasible olduğuna karar verdiler. Belki sadece ekonomik de değil bu fizibilite, siyasi de.
Siyasi.
E, şimdi o günden bugüne biz ne yaptık? Ben bunu e, çıktığım bütün programlarda e, buluştuğumuz zaman ilgili bakanlara, dostlara, arkadaşlara hep sordum. Bir proje yapıyor musunuz? Bu su gelecek. Biz bu suyu nasıl değerlendireceğiz? Ekonomiye nasıl katacağız? E, Meserya Ovası var elimizde. Bu evet. suyun örneklerini getirdiniz mi? Ziraatçılarla, uzman ziraatçılarla projeler gerçekleştirdiniz mi? Bu su orada nasıl bir kimya yaratacak o toprakla? Hangi ürünler orada yetişebilir? Yetişecek ürünlerin sonrasında bu ürünleri nereye nasıl pazarlayacağız, satacağız?
Nasıl pazarlayalım?
Şimdi bu çalışmaları siz yapmazsanız, gelen suyu nasıl dağıtacağınızı hala daha formülize etmezseniz, oraları o zaman birileri de çıkar, siz bu işi yapamazsınız der size. Şimdi geldiğimiz nokta budur. Üzücü, yapamaz mıyız? Yapabiliriz ama bu görevi üstlenmiş arkadaşlarımız bu süreç içerisinde e, maalesef bu konuya demek ki mesai ayırmamışlar, harcamamışlar. Nasıl olsa suyu birileri getirecek, bize o birileri dağıtsın da demişler.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz size. Çok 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 sağ olun geldiğiniz için. Kolay da gelsin tabii ki.
Teşekkürler hepinize.
Hep keyifli sohbet ediyoruz her zaman olduğu gibi. Bu arada çok kilo verdiniz. Nasıl oldu bu iş?
Biraz sporu artırdım.
Çok uğraşırım yani.
<laughs> Birlikte spor yapalım.
Ben yok ben yemeği artırırım. <laughs> Birlikte yemek yiyelim. <laughs>
<laughs> Olur olur.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Evet, Sayın Asım Vehbi Yardımcı Doçent Doktor, Girne Amerikan Üniversitesi C E O'su ve e, Mütevelli Heyeti Başkan Yardımcısı konuğumuzdu. Çok çok teşekkür ediyoruz. Reklamlarımız girecek. Saat onda haber okuyacağız. Hiçbir yere ayrılmayın.